Hepinize yeniden merhaba. Kanalımıza videomuza yeniden hoş geldiniz.
Bugün annemle babama kışkırtma yapıyoruz.
Hem de ne kışkırtması yapıyoruz?
Evlendim şakası.
Evlendim şakası ama abim yapıyor bu sefer.
Evet, bu sefer bende sıra.
Şimdi annemleri daha fazla inandırmak için arabamızda süslüyoruz arkadaşlar. Buyur.
Evet.
Ben mi süsleyeceğim ya? Allah Allah.
Bir şey diyeceğim, nasıl süsleniyor?
Ben hayatım boyunca araba süslemedim, bilmiyorum.
Ben de süslemedim, bilmiyorum.
Nasıl yapacaksak artık Allah.
Bunları ışığı kapacak.
Ha.
Aa, Allah Allah ya.
<laughs>
Dur bir saniye ya.
Mantıklı geldi.
Şimdi böyle tutsak bunu. Böyle mi?
Bağlayacaksın, evet.
Neremle bağlayacağım?
Tut. Böyle.
Ne rüzgardır arkadaşlar ya.
Şöyle. Şöyle böyle.
Bağla bakalım. Evet, süslemelerimiz tam gaz ilerliyor arkadaşlar.
Şimdi kurdeleyi neyse, tamam, devam.
Bravo ya, ne yaptın?
Bir şey olmadı.
Ya işte bu becerikliliği nasıl yapacaksak bilmiyorum artık.
Bir şey olmadı. Bekle.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Burada sizler için kılıktan kılığa giriyoruz.
<laughs> Harbiden.
Evet.
Çok doğru bir şey söyledin. De.
Her zaman doğru konuşuyorum bu arada.
Şimdi bunu bağladım gibi böyle.
Böyle. Ne yaptın ya?
Olmadı mı?
Oldu mu?
Ha?
Bilmiyorum. Sizce oldu mu? Yorumlara yazın.
Bir şey diyeceğim, olmadı galiba.
Bir şey bir garip yaptın ama ne garip anlayamıyorum şu an.
Tam oldu.
Oldu oldu, evet bağla.
Değil mi?
Ama sanki gerçekten mi evleniyor? Boş ver. Yeterli bence gayet.
Evet. Bence oldu arkadaşlar.
E bunlar?
Şimdi onu da şöylemesine bağlayalım.
Bunu da yap. Çalış köle.
Ne diyorsun lan?
Sana ne lan? Bu da elimizde kalmasın. Bunu da buraya takalım. Değil mi?
Evet, mantıklı.
Güzel o. Güzel olur ha.
Oo.
Güzel oldu ha. Benden iyi araba süslenirmiş.
Ama araba kıza benzedi.
Kıza mı benze?
Evet.
<laughs> Oğlana mı benzeseydi?
<laughs> Ya bu erkek bence.
Erkek
Sence bu araba erkek değil mi?
bilmem.
Kıza benziyor mu hiç? Bir kere...
Ya kıza pek benzeyen bir yanı yok ama artık var.
Evet işte.
Artık oldu.
O zaman şimdi gelinimizin yanına gidelim arkadaşlar.
Hadi gidelim bakalım. <laughs> Seni biraz unuttuk evet.
Şimdi gelinimiz gelsin buraya hazırlanıp.
Evet hadi gelsin bakalım.
Evet arkadaşlar, gelin adayımız geliyor. Alkışları alabiliriz. <laughs> Evet arkadaşlar, evlendik. <laughs> Aile cüzdanımız.
你的笑脸就像我。
Okey.
Resul, saat kaç oldu?
Efendim?
Bu çocuklar nerede? Bak bu da durmuyor ya.
Bu niye duruyor ya?
Ha, demek ki geldiklerini anladı.
Aa. Evet, olabilir.
Koki koş.
Açayım mı?
Kapıyı aç. Koşun. Bak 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 nasıl gidiyor, görüyor musun kapıyı açmaya?
Bir dakika yazsınlar.
Aç oğlum, niye açmıyorsun? <laughs> Oo, üç gezegen neredesiniz?
Üç gezegen mi?
Üç gezgin diyeyim daha doğrusu.
Üç gezegen mi?
Evet.
Gezgin diyeceğim.
<laughs>
Gezgin diyecektim, gezegen olarak çıktı.
Size bugün çok mutluyum, o yüzden alınmayacağım.
Nasıl mutlusun? Hayırdır, ne yaptınız? He? Ne oldu? O ne ya?
Evlendim.
Ne demek evlendim?
<laughs>
Dalga geçiyor herhalde. <laughs> Sinirlendi. Bak Koki bile sinirlendi.
O kimin cüzdanından nereden çaldın onu?
Çalmadım beni.
Ne?
He.
Onur.
Geçen de Zeynep böyle bir şaka yapmıştı. Herhalde şaka.
Yemezler onu artık canım, yemezler.
O bir kere olur.
O bir kere olur, bir daha yemez.
İnanmazsanız inanmayın, Allah Allah. Ben evlendim mi evlenmedim mi?
Gözümün önünde evlendi valla.
Hmm.
Kanıt var mı?
Evet.
E kanıt işte, Allah Allah.
Başka böyle video, resim falan.
Var ya video.
Video da var, evet.
Gösterin o zaman, ondan sonra inanırım.
Ama şimdi hemen göstersem nazar değer.
Naz nazar değer. Kıza mı nazar değecek?
Evliliğimize nazar değer.
<laughs>
Ne diyor bu ya? <laughs>
Bence dalga geçiyor bizimle.
Niye geldin o zaman oğlum evlendiysen?
Haber vermek için geldim.
Gelin gelin. <gasps> Koki! Kazanıyor, çıkar bari. Nasıl çekti? <gasps> Seni fırlama seni. Bana bak. Bana bak.
İpini çıkardı biraz.
Nasıl çekti ya?
Ne yapıyorsun lan sen?
Çıkar bari. Kuduruk. Hayır, gelin kim?
Daha bunların evliliğine nazar değmeden bana nazar değiyor ya.
Yere yiyecek bak, zıplıyor. Bir şey diyeceğim. Kız kim? Kimin nesi?
Ne?
Kız kim? Kimin nesi?
Kimin nesi mi?
Evet.
Ya sen inandın mı soruyorsun ya?
Soruyorum dur. Annesi kim? Babası kim? O kızın ailesi nasıl izin verdi? Onun ailesinin haberi var mı?
Var tabii ki.
Nasıl var? Geldiler mi?
Evet.
Neye geldiler?
Siz izin vermezsiniz diye çağırmadım sizi.
Kızın ailesini gitti, biz gelmedik.
Ne diyor ne diyor?
Evet.
Siz izin vermezsiniz diye almadım mı diyor.
Evet.
E niye izin vereceğiz? Kim bakacak bunlara?
Anne hatta.
Ha?
Ne kızar ne diyor bu ya?
Senin işin var mı? Paran var mı? Ev geçindirebilir misin?
Var. Var tabii ki.
Bir kira olmuş 40 bin 50 bin.
Anne.
Evet.
Ya üst katı bize ayırırsınız diye düşünmüştüm.
He oldu canım. Bu ev bize anca yetiyor.
Ben odamı sana tövbe vermem.
<laughs>
Buna da gülmeye gelmeyin.
Bu da senin gülmeni seviyor bence. <laughs>
Koke.
Güldüm hemen yalamaya geliyor Resul.
<laughs> Bana bak.
<laughs>
<laughs>
Alo.
Bak ya hiç oralı olmuyor. Koki gel buraya. Abi ne diyor abi? Ha?
Ya bir dakika dur, şimdi sinirlenmeye de fırsat bulamadım yeniden diye.
Karpuz aldım kıpkırmızı. Yeşil
<laughs> Gülüşe bak ya. Gülüşüne gülüyorum ha.
Ya şunu al başımdan.
Anne hatta ablamla adaşlar.
Nasıl adaşlar?
Adaşlar, gelinin adı da Zeynep.
Ciddi mi?
Ne olmuş ki?
Ay çıldıracağım Resul.
Ne diyor?
Bunlar herhalde ciddi yapıyorlar.
Ya sallıyorlar, şaka yapıyorlar ya.
Ya inanmazsınız inanmayın Allah.
Bu.
Ben zaten sadece haber vermeye geldim. Şimdi gideceğim birazdan da.
Nereye gidiyorsun?
Anne hatta Zeynep
Ha?
Nereye gideceksin?
Çağdaş.
Hiranur sen de bunların yanında mıydın kız evlenirken? Gerçi sabahtan beri birlikteydiniz.
Yok bir dakika, dur bir dakika. Nereye gideceksin?
Gideceğim.
Nereye gideceksin?
Ev mi tuttun?
Artık evli evine, köy köyüne.
Tamam kalk git hadi.
Kalk git o zaman.
Hadi ver arabanın anahtarını ver. Madem
Evet evet.
He?
evlendin kredi kartını ver.
Kredi kartını ver, arabanın anahtarını ver.
Hayır. Ford'u üstüne yapacakmış.
Nasıl yapıyormuş? Onların hepsi benim üstüme.
Oldu.
Ford da benim üstüme, Tok da benim üstüme. Nasıl yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Cevap yok.
Yapamıyorum ki.
Yapamıyorsun. Şey yap sen bence. Ne bileyim bir bodrum kat modrum kat böyle kömürlük falan.
<laughs>
Oralarda oturabilirsin.
Niye? Ya beni oralara mı layık görüyorsun anne?
Nasıl geçineceksin? Paran var mı çocuğum?
Yok da biraz yardım et.
Ne demek yardım et ya?
Allah Allah.
Hiç yardım edemem vallahi. Benim haberim yokken git evlen. Telli duvaklı gelin çıkartmayayım. Değil mi?
Anne halay çektik.
Geleyim bir de şey yapayım, yardım edeyim.
Anne düğünde halay çektik böyle nay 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 nay.
Telli duvaklı gelin almam lazım benim. Bütün adetleri yerine getirmemiz lazım.
<laughs>
Doğaklıydı zaten.
Öyle gelin mi olur?
Telli duvak ne demek?
Duvakla olmuyor bu işler canım. Allah'ın emrini almak gerekiyor.
Davul çaldıracağız daha.
Davul da çalıyordu.
Ne evlenme?
Varım yok, bir tane oğlum var. Yaptığı hareketlere bak ya.
Biz Kırıkkaleliyiz oğlum.
Ne ya?
Davul zurna çaldırmadan nereye evleniyorsun sen?
Ha çıldıracağım şimdi Resul.
Halay çekeceğiz, davul zurna çaldıracağız.
Git gelini bul getir gelini.
Neyse olan oldu artık. Yapacak bir şey yok.
Oldu mu?
O zaman kalk git. Git git evlendiysen karının yanına gideceksin. Yapacak bir şey yok.
Bak giderim.
Daha burada bir işin yok yani.
Giderim ha.
E git.
Emin misin?
Hatta kızı da al gel bakayım.
Abimin laptopları bize kaldı.
Eşyalarımı toplamadım. Daha toplayacağım.
Ha daha işlerini toplayacaksın. Ha, valizi de veremem. Poşete koy götür.
Valizle mi veremezsin?
Evet.
Ha anne, anne benim çocukluk valizim vardı şu kadar, onu verelim.
Hadi kalk kalk. Hatta git şu karını getir bir göreyim bakayım kimmiş kimin nesiymiş. Merak ettim.
Ya onu getiremem şu an.
Benim oğluma layık mı, güzel mi, çirkin mi, huyu iyi mi, kötü mü, değil mi?
Cookie'yi de götüreceğim bu arada.
Hayır.
Sen hiçbir yorumda bulunmuyorsun.
Anne Cookie'yi de götüreceğim diyor.
Kendine baktı da Cookie kaldı.
Cookie'yi götüreceğim.
Götüremezsin.
Ne demek? Ne demek götüremem?
<laughs> Cookie de kaçıyor. <laughs> Isıracak şimdi.
Götüremezsin.
Gel. Gel.
Canım oğlum, canım oğlum, canım oğlum.
Bana gel bana. Bak bana gelmeye çalışıyor hayvan.
Değil mi Resul? Kendi karnı doyurdu da Cookie kaldı.
He vallahi.
Babam birazdan sinirleniyor.
Enes'ciğim göster bakayım, merak ettim.
Hı.
Video var dedin, resim var dedin.
Sen illa merak ediyorsun ama.
Evet.
Ya ne videosu, yalan söylüyor ya.
İnanmıyorsun.
Bizden kafa yapıyorlar ya.
Peki.
Bence de kafa yapıyorlar.
Sen de inanıyor musun bunlara ya?
Al bak. İyi izle, iyi izle.
Ne ya?
Gözükmüyor ki.
Gözüküyor bak gelin yanımda.
Parlıyor. Resul.
Hı.
Gerçekten gelin ve damat olarak yürüyorlar. Gelin var yanında.
Şaka yapıyorsun.
Getir babana göster be.
Şaka yapıyorsun.
Hayır şaka yapmıyorum gerçekten.
Bakayım lan şuna.
Bak.
Bak.
Hiro ne yapıyorsun? Kıracaksın onu. Bırak.
Bak işte yürüyoruz böyle.
Enes mi bu ya?
Bir de utanmadan gösteriyor.
Gerçekten. Sen ne yaptın lan? Manyak mısın oğlum sen?
<laughs> Bir de gülüyor, hareketlere bak ya.
Gülüyor bir de ya. Sen kafayı mı yedin oğlum?
Ne ya?
Kafayı mı yedin sen?
Baba sen benim yaşımda.
Baba deme lan bana.
Sen benden önce.
Baba deme deme. Senin benim gibi oğlum yok. Kalk git şuradan ya. Kalk gözüm ya.
E sen kaç yaşında evlendin?
Oğlum ben babam.
O telli duvaklı gelin aldı.
Gülüyor ya, döveceğim şimdi, haberi yok ya.
Telli duvaklı gelin aldı.
Ben babama söyledim, babam gitti istedi, aldık. Aha.
<laughs>
Kalk lan. Gülme lan. Kalk gözüm görmesin kalk.
Cookie ısıracak. <laughs> Cookie de sana kızıyor.
Al yürü kaybol.
Bak kızıyor.
Kaybol gözüm görmesin defol.
Hadi canım.
Ya ne yaptık sanki ya?
Ne demek ne yaptık ya?
Allah Allah.
Manyak mıdır nedir bu ya?
Bir tane oğlum var gelmiş diyor ki ben evlendim.
Elimde kalacak şimdi bu ya. Gülüyor hala ya.
<laughs> Çıldıracağım ya.
E ne yapayım ya, Allah Allah.
Bak şimdi gireceğim tekme tokasına ha.
Çok seviyordum, evlendim.
Lan git lan.
<laughs> Şu hareketi.
Git şimdi kafamı gözümü kıracağım ha.
<laughs> Çok seviyordum evlendim diyor, kafayı yiyeceğim.
Manyak mıdır nedir ya?
Psikoloğa gideceğim ben bunun yüzünden.
Baba bak gidiyorum.
Ya defol git şuradan ya git. Kaybol gözüm görmesin seni bırak.
Tamam sakin ol. Sakin ol hadi.
Allah manyak mıdır nedir ya?
Tamam gidiyorum bak. Gidiyorum.
Git dedim ya lan. Arabanın anahtarını bırak, telefonu bırak. Pardon, telefon senin olsun.
Kart kart.
Kartımı ver.
Aldım.
Git ne yapıyorsan yap.
Neyi aldın ya?
Aldım.
Bırak.
Araba anahtarı ver diyor, bak aldım diyor ya.
Ya bunu da alayım bari ya.
Ver şunu.
Kredi kartını da ver canım. Biz senin masraflarını ödeyemeyiz.
Ben onu kapatırım onu kullanamazsam.
Ha, kapatırmış Enes. Buraya bak, bana bak, neye alıyorsun?
Saat yakışır mı acaba?
Hareketlere bak ya.
Ha?
Zaten o süs olarak duruyor. Takabilirsin onu.
Ha iyi verdin ya.
Ha.
Ha iyi.
Ha iyi diyor. <laughs> Evlilik cüzdanı da oraya bırakıyor. Bak bak.
Ya babam hala sakinleşmedi ama.
Nasıl sakinleşecek acaba?
Baksana.
Bak bak. Birazdan seni evlatlıktan reddedecek, az kaldı.
Kaybol git gözüm görmesin seni ya.
Sinir ettin kocama.
Git. Kimse o boşayıp gelme.
Neyse.
Boşamadan gelme buraya.
Ben şu eşyalarıma bakayım biraz.
Al ne alıyorsan kaybol git.
Çıldıracağım Resul, bu gerçek mi yapıyor şaka mı yapıyor anlayamadım bak.
Bu da bunu şuna bak.
Gelinle geziyor. Bu da hiç öyle gülüyor.
Benim haberim vardı yani, ne yapayım?
Sen de yanındaydın? Terbiyesiz yani, insan bir söylemez mi?
Zaten üçü birlikte geziyorlar diyor.
Haber etmez mi?
Ya ben mi evleniyorum? O evleniyor, o söyleyecek. Ben mi söyleyeceğim? Allah Allah.
İşbirlikçisi. Konuşamıyorum bak. İkisi de işbirlikçi olmuş, bize söylememiş Resul.
Ya bu kızın söylemesi şaşırdım yani, ağzında bu şey olmaz.
Yok yok bitti ya, gitsin. Gözüm görmesin, istemiyorum evde onu. Gönder.
Vallahi benim hiç umurumda değil. Gitsin gitmesin Cookie'nin odası olur orası.
Bak görüyor musun? Cookie bile sinirleniyor ya. Ya kocam bey, şu kartını al ya da iptal ettir.
Biz bir şey diyeceğiz.
Enes.
Bu niye gitmiyor da hala burada ya?
Hala buradasın.
Hadi.
Bakın. Bak burada kim fotoğrafı var. <laughs>
Şaka!
<gasps> Bizim evlilik cüzdanımızı mı aldın?
Evet, siz de hemen inandınız.
Bakayım.
Okay, let's go.
Ay ne kadar genceciyiz ya. Şuna bak. <laughs> Morukladık. <laughs>
Tövbe yarabbim ya.
Ya çocuğum, senin aklın başında değil mi?
Okay, let's go.
Niye bize böyle şakalar yapıyorsun? Hayırdır? Geçen Zeynep yaptı. Şimdi sen yaptın.
Siz bana kışkırtma yapıyorsunuz.
Tamam olabilir. Biz yapabiliriz.
Ben de size yapabilirim o zaman.
Ay. Neyse gerçekten evlenmemiş. Allah'ıma şükürler olsun. Telli duvaklı gelin alacağız. Şöyle güzel terbiyeli aklı başına bir kız bul.
Anne, ben söylemeyeyim diye de bana top aldı.
He. Bak bak bak, rüşvetlere bak bak.
Evet.
Ay.
Zeynep de iş ortağım bu arada.
Zaten o da hiç oraya oturdu, sesi bile çıkmıyor.
<laughs> Dinliyorum. Kaosu dinliyorum.
Hoşuna gidiyor kaos.
Evet.
Bak bak şunun da hoşuna gidiyor. <laughs>
Zaten
Ben kaosla büyüdüm bir kere.
Doğru söylüyor. Küçüklükten beri video çektiği için alışkın.
Ya benim 2 yaşında videom var.
Cookie de, Cookie de.
Emekleyerek gidiyorum şu.
Yerim seni yerim.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.